Hepinize merhaba arkadaşlar. Gizli Ninja bir kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Among Us'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun bu sıralar bayağı popüler oldu arkadaşlar. Ben de bu popülerlikten faydalanmak için bu videoyu çekiyorum. Kanalımızın ismi değişti arkadaşlar. Artık Gizli Ninja bir olarak kalacak. Çünkü birin hiçbir anlamı yoktu çünkü. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi bir tane Find the Game bulalım. Ha, adımızı gireceğiz. Adımız Gizli Ninja Y T diye yazacağım. Ee, gizli. Oğlum iyi yazılmıyor mu ya? Aa. Niye yazılmıyor? O zaman şöyle yazacağız. G Z diye yazacaksın. G N. Aynen G N. G N Y T. G N bir Gizli Ninja bir YouTube diye yazacağız maalesef. E tabi yabancılarda i harfi geçmiyor arkadaşlar. Y T G N Y G N Y bir Y T. Find the game. Hadi bakalım. Sen o Podromo'ya girelim. Bak. Evet, yine bu manyak yerdeyiz. Hadi bakalım. Şimdi ne takalım, ne takalım, ne takalım. Aa, fes var. Tamam, fes taktım ben. Hat. Ne oluyor? Ha, şimdi uzay gemisine girdik. Oo, direktmen katil olduk. Hadi bakalım. Ben bu arada ayarları e, şu joystick'in büyüklüğünü şöyle yapalım. Şimdi katil izine hadi bakalım. Yine psikopatlık peşindeyiz. Hadi bakalım. Hatta direkt sabotaja basıyorum. Security'den low the energy diyorum. Storage diyorum. Ondan sonra kafeterya'ya diyorum. Hadi bakayım kardeşim. Siz bu işleri yapacaksınız. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Sizin bu işleri yapmanız gerekiyor. Hadi bakalım. Ha, kapı niye açılmadı? Bug'a girdi herhalde. Sabotaja devam. Şu. Evet, şu an bozduk arkadaşlar. Bakın herkes oraya gidiyor. Kaç. Şimdi kaçma vakti. Uzaklara gidelim. Hemen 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 hemen. Selam kardeşim. Hadi görüşürüz. Hemen şöyle çık bakayım. Sabotaj et.
Enerji düşür. Güvenliği boz. Oh, sabotaj et et bitmiyor. Tamam. Açıl kapı. Açılmıyor tabi, sabotaj ettik. E, bu kankayı da öldürdük. Sabotaj edelim. Koşun, sabotaj var. Koşun. Çıldırın. Çıldırın. Neyse. Aha, birisi bastı. Dead boy. İki kişi. Oo, dört, üç kişi gitmiş. Bakalım kim? E, biz İtalyani. İtalyani. Ben İtalyan mıyım? Really? Bu? Ben bu diyorum. Yeni bir. Benim olduğumu anlamadılar. Güzel gidiyor. Şu an herkesi öldürmemiz gerek arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Kayda bakalım. Bakın bu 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 kahverengi. Bu kah bu kahverengidir. Adam sarı. İsmini de limone yazmış. Limone. Yani limon. Bakalım kim? Oo, mavili. Bana hiç oy vermediler çünkü. Ama arkadaşlar şimdi imposter olmanın bir diğer taktiği de var. Ee, normal gözükmek de lazım. Çünkü böyle görev yapmış gibi olmanız da lazım ki sizin imposter olduğunuzu anlamamalı lazım. Mesela Electric Fix Warning. Haritaya bakıyoruz. Ha, elektriğe gideceğiz mesela. Oraya doğru gidelim mesela. Hatta oraya eğer biri giderse onu da öldürürüz. Şimdi iki kişi varken öldürmeyelim. İki kişi varken öldürmek yok. Şimdi buradan direkt kaçacağız. Sabotaj edelim. İşte A iki. He. Sabotaj ettik şu an oraya bakın. Bunu direkt öldürüp hemen vente girmem lazım. Heh. Tamamdır. İşi bitti. Şimdi buradan doğru. Ne haber? Kanka burada bir şey yap. Bak ben yapamıyorum arkadaşlar. Galiba. Emergency. E kim a? Ben değilimdir. Ben değilim. Ben bak ooo. Çok fazla kişi elenmiş. Limoniti. Limoni'yi kim öldürdü? Ha. Raga. Ya benim olduğumu galiba anlamadılar arkadaşlar. Benim olduğumu galiba anlamadılar. Değil mi?
Ver de su. Ne diyor bu adam ya? Laf atıyor herhalde, neyse. Ki her, kime verdiniz? Ben değilim. Bak ben değilim. Eh. Bana Nivrax diye biri vardı ama kendisi de elendi. Evet, imposter, katil olarak herkesi öldürecek miyiz yoksa? Hadi bakalım. Bir imposter, bir kişi imposter. Şimdi bu üçlüden birini indirmemiz lazım. Şimdi haritaya bakıyorum. Ee, electrical, electrical'a gideceğiz. O yüzden electrical'a yol alıyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar burada. Beni takip ediyor manyaklar. Bak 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 nasıl takip ediyor görüyor musunuz? O kırmızını anladı bence benim olduğumu ya. Aga anladı. Şu navigation'a gidiyoruz. Ve ne yapıyoruz? Bunu yapıyormuş gibi duruyorum. Fix the light. Gidin ışıkları tamir edin. Sabotaj et, sabotaj et. Hadi. Şimdi ışıkların hepsi kesildi arkadaşlar. Bizim için önümüz aydınlık ama onlar için kararsız.
Bam bam bili bam bili bili bam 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 bili bam bili bili bam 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 bili bam bili bam bili bam bili bili bam bam.
Şu an her şey Şu an adamlar hiçbir görevi yerine getirebilmiş değil arkadaşlar. Ana görevleri yapmaları gerekir. Sabotaj et diyor. Mad Boy. Buraya electrical. Tamam. Abi gelmeyin ama işte ya. Şu an var ya. Ya kim abi? Ben değilim ki. Ne ben, bak ben değilim. Açık ve net. Okuyordu. Verdi. Kim oğlum? Ben değilim. Bakın ben green mi? Green G N bir. No. No yaz. No. Beni mi eliyorsunuz? <laughs> Aha kendisi gitti. Kendisi gitti. <laughs> Ben no dediğimi anladı arkadaşlar. Şimdi bir kişi kaldı. Evet, o imposter değildi arkadaşlar. Bendim aslında. Şimdi ve kazandım arkadaşlar. <laughs> Bütün adamları öldürdüm arkadaşlar. Hepsini teker teker. Hepsini teker teker. Şuraya basma. Öf.
Ee, şimdi devam. Bir tane daha da oyun oynayalım. Bir tane de oyun bulalım. Mesela şu bu ada aa, beni almadılar. Martina'ya girelim bakalım. Ya beni atmayın atmayın. Niye atıyor bunlar? Imposter. Bakın buradan Imposter'ı da seçebiliyoruz. İki kişi olması. Bir kişi olsun. Atmayın ya. Bir tane biz oluşturalım. Maksimum on kişi, iki imposter. Bir kişi imposter. Polis. Evet. The Skylight. Evet, şimdi haritayı kurduk arkadaşlar. Birilerinin girmesini bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Kimler girecek? E, fest okuyoruz normal. Oyunlar. Bu ne ya? Şimdi turuncu olalım. Ya yok, turuncu değil. Turuncu. Siyah olalım. Kanalımızın renkleri de. Yo, aslında kanalımızın renkleri yine e, yine turuncu ve siyah. Hadi. Yine kimse gelmedi galiba. Biz bulacağız ya. Gene bir yet. No. Evet arkadaşlar, bir tanesine girdik burada. Aa. Ben girince niye böyle? <laughs> Ben niye girince böyle oldu? Turuncu olalım direkt. E başlıyoruz, hadi bakalım kim imposter olacak? Şşş, kim? Ee, imposter acaba kim? Şimdi e, hemen direkt şuradaki görevi yapmakla başlayalım. Aynen. Şimdi storage'a gideceğiz, yani şuraya, aşağıdaki yere. Bakın adam yine bir yeri bozdu. Şunu yapacağım. Ee, hemen şöyle yapıyoruz. Aa, beni öldürdü. Kırmızılı. Red. Red la red. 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 Aa, ben yazamıyor muyum?
Red yazıyorum şu an hep. Red, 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 red. Abi kırmızılı, kırmızılı. Kırmızılıydı. Aa, zaten kırmızı elendi. Değil mi? Ya herkes geçti ya. Ya nasıl iştir? Ama ölü olsak bile hala yapıyoruz şu an arkadaşlar. Bakın hala yapabilme özelliğimiz duruyor yani. Biz hemen yapalım. Ama bu arada reddi. Onu unutmadım. Evet. Biz ben hayalet olduğum için bir şeyi beceremiyorum ama her şeyin içinden geçtiğim için bunlara yardım edeceğiz şimdi. Yine bu. Ee, bu böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Ya şu şöyle. Ha. Tamam, bu da oldu. Bakın ben yapıyor, yapıyorum şu an hepsini. Task complete. Yardım ediyorum size. Red o kırmızılıydı. Ah kırmızılı. Şunu fulle, tamam. Reaktörü yapayım. Bu ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın ben şu an onlara yardım ediyorum. Bak beni göremiyorlar. Ben ölüyüm ama. Ben ama kazanacağız. Bunu da yaptım mı şu an kazanıyorum. Evet şu an şunu da yaptık mı kazanacağız arkadaşlar. Bütün aha. Dead boy, evet. Red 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 kanka red. Red. Aha kırmızı elendi. Bizi attılar yine ya. Atmayın abicim, atmayın ya, atmayın. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek